Arkadaşlar, şimdi size çamaşır makinesi motorunun iki yüz yirmi ile çalıştırılma şemasını anlatacağım. Şimdi bu motorlar altı yüz yirmi wattlık kömürlü motor, özel bir motor. Gördüğünüz gibi bir yere bağlayacak ayakları falan, vidayla bağlayacak ayak sistemi yok. Bunlar ancak lastik takozlarla mo-, e, çamaşır makinesi üstüne tutturuluyor. Bunu özel amaçlarla, e, kullanmanızı tavsiye etmem. Mesela bizim insanımız çok meraklıdır. Ya bundan bir odun kesme testeresi yapayım. Yok efendim bıçak bileme makinesi yapayım gibi şeylerde, uygulamalarda bu motoru kullanmanızı asla tavsiye etmem. Neden? Çünkü bu motorlar direkt iki yüz yirmi ile, e, çalıştığı zaman kırk elli bin devirlere çıkar deviri. Bağladığınız, e, zımpara taşını patlatarak, e, çok, e, feci kazalara sebep olabilirsiniz. Bundan testerede, e, faydalanma yoluna da gitmeyin. Peki bu motoru nerede kullanabiliriz? Mesela burada kasnağından, e, kasnak vasıtasıyla, e, bunun hızını on kere yirmi kere düşürdükten sonra mesela küçük bir tornayı bile rahatlıkla çalıştırabilir. Şimdi bu motorda önemli olan şuradaki konnektörünün bağlantı yapısı çok önemlidir. Burada sekiz tane çıkış ucu var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aşağıdan yukarıya doğru. Aşağıdan yukarı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye saya-, sayarak bu konnektörleri isimlendirelim. Ee, esas olan o. Şu da şeması. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada sekizinci uç makinenin topraklama ucu. Şimdi burada uçlarımızı birbirine nasıl irtibatlandırarak çalıştıracağız onu bir göstereyim. Burada beş ile dört, beş ile dört endivi ucu, iki ile üç yastık ucu. Bunları serileştireceğiz.
Şu beş ve üç numaralı uçlardan iki yüz yirmimizi gireceğiz. Şu triyağı sonra anlatacağım. Buraya triyak devre kontrol devremizi isterseniz bağlayabilirsiniz. Triyağı nasıl yapacağız onu da anlatacağım. Şimdi burada burayı bağlayalım. iki yüz yirmi kablo ucumuzu şu şekilde uçlarına fiş lehimleyelim. Bir de şöyle iki ucuna dişi fiş olan bir ara kablosu yapacağız. Şimdi burada beş numaralı uç ve üç numaralı uç bizim giriş ucumuz iki yüz yirmi, yani dalgalı akımın giriş ucu beş ve üç. Şimdi buradan bir, iki, üç, üçe takıyoruz. Ondan sonra bir atlıyoruz, beşe takıyoruz. Şimdi beş ile üçü bağladık. dört ile ikiyi kısa devredeceğiz şu kablomuzla. Şimdi şuradan ikiye girdik. üçü atladık, dörde girdik. Evet, şu anda beş ve üç numaralı ucumuzdan mesela kırk volt verip çalıştıralım. kırk volt verdik ve motorumuz dönüyor. yüz volt vereceğim şimdi. yüz kırk volt, iki yüz volt. Motorumuzun çalışması bu şekilde. Eğer motorun devrini kontrol etmek istersek, istiyoruz şimdi. Şu şekilde triyak devremiz var. Bunu ben kendim çalışmalarımda kullanıyorum. Şimdi triyak kontrolüyle motorumuzu çalıştıracağız.
Triyak devremizi bağladık. Düğmemizi sıfıra getireceğiz. Burada önemli olan yüz voltta deneme yapalım. Enerjimizi verdik. Düğmemizi, potansiyometremizi yavaş yavaş artırıyoruz. Artırıyoruz. Motorumuz dönüyor. iki yüz voltta deniyoruz. Burada görüldüğü gibi triyak devresi, endüvi, yastık ve güç kaynağımız hepsi birbirine seri bağlı. Zaten bu motor seri motor. Adı üstünde universal seri motor. Bu motor kömürlü motordur. Hem doğru akımla çalışır hem de dalgalı akımla çalışır. İkisiyle de aynı güçte randımanlı olarak çalışır. Şimdi <clears throat> şu triyak devresini de anlatacağım size. Triyak devremiz şu şekilde arkadaşlar. Bir tane triyak kullanıyoruz burada. B T yüz otuz sekiz veya yüz otuz dokuz. İkisi de olur. Triyağımızın ön yazısı, üstündeki yazı bu tarafta olacak şekilde şu bağlantılarımızı yapıyoruz. Orta uç. Orta uç buradan iki yüz yirmi şuraya geldi. Öbür ucumuz iki yüz yirmiden yükün üzerinden geçtikten sonra yük dediğimiz, e, ısıtıcı veya bu motorumuz. Şuraya birinci bacağa geldi. Birinci bacağı bağladık. Birinci bacak aynı zamanda bir kondansatörle şuraya geldi. Üçüncü bacağımız altı yüz seksen ohmluk bir dirençle diyak üzerinden geçtikten sonra bir kilo ohmluk bir dirençle dirençten geçtikten sonra iki yüz yirmi kilo ohmluk potansiyometre üzerinden orta uca gelip buradan iki yüz yirmiye gelecek. Şuradaki kondansatör de diyakla bir kilo ohmluk ucumuza bağlıdır. sıfır virgül otuz üç mikrofarad iki yüz elli voltluk dalgalı akımda kullanılan kondansatördür. Elektrolitik olmayacak.
Şuradaki altı yüz seksen ohmluk bir direnç de yarım wattlık bir dirençtir. Şuradaki diyak da herhangi bir diyaktır. Bu diyak bazı şeylerin içinde kendiliğinden vardır. E, triyakların içinde kendiliğinden vardır. Bu B T yüz otuz sekiz e, triyağı sekiz ampere kadar dayanır. B, B T yüz otuz dokuz kullanırsanız o bundan biraz daha güçlüdür. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bu devreyi eğer elektronik bilginiz varsa bu devreyi yaptıktan sonra şuradaki triyağın deliğine şöyle şunun kadar bir soğutucu bağlamanızı tavsiye ederim. Yoksa bunu soğutucu olmadan kullanmayınız, kısa zamanda bozulabilir. Yani buraya elektronikte kullanılan e, <clears throat> switch modların içinden çıkan bir takım soğutucular var. Onu buraya direkt olarak bağlayın sıkıca. E, bunun soğuması lazım. Bunu bağladıktan sonra deney yaparken buralara kesinlikle elinizi falan ısınıyor mu diye vurmayacaksınız. Çünkü bu iki yüz yirmi, burada tamamında iki yüz yirmi volt gerilim vardır. E, e, rahatlıkla elektrik çarpar. E, elektriği bilmeyen adamlara bu devreyi yapmasını tavsiye etmem. Şimdi ilk anda bunu çalıştırırken de potansiyometremizin e, e, şeyi potansiyometre sıfır konumunda olmalıdır. Bunu motora bağlamadan önce bir lambayla çalışıp çalışmadığını, yani yük üzerine bir tane yüz wattlık lamba bağlayınız. Bu lambayı e, rahatlıkla e, ışığını kısıp yükseltiyorsa e, devreniz e, sağlam demektir. Yani bu şeması bu şekilde elektronikten anlayan adam bunu rahatlıkla yapar. Demin e, motoru çalıştırdığım devrem, devremin şeması budur. Durum bu şekilde arkadaşlar. Başarılar dilerim. Teşekkür ederim.